İnşallah birkaç dakika Resulullah Efendimizin hutbelerinden okuyayım bugün. Bakın Resulullah Efendimizin hutbelerindeki azamete, sözlerindeki ağırlığı inşallah göreceksiniz yani. Resulullah Efendimiz hitap ettiği zaman nasıl hitap ediyor insanlara. Ben şöyle bir altı yedi tane kısa kısa yazmaya çalıştım. Gerçi dört halifenin de yazdım. Vakit olursa onlardan da okuyacağım inşallah. Ebu Bekir Efendimiz, Ömer Efendimiz, Osman ve Ali Efendimizin de yazdım hutbelerinden. Bakın Resulullah Efendimiz bir hutbesinde bir gün insanlara şöyle hitap etti. Nefsimi elinde tutan Allah'a yemin ederim ki ölüp gittikten sonra Allah'ın rızasını istemek söz konusu değildir. Ve dünya hayatından sonra cennet ya da cehennemden başka varılacak bir yer yoktur. Ey insanlar! Ölmeden önce kendiniz için ahiret azığı hazırlayın. Allah'a yemin olsun ki her biriniz öleceğini ve kendi sürüsünü çobansız bırakacağını elbette biliyor. Sonra Rabbi arasında ne bir tercüman ne de bir perde olmadan ona şöyle diyecek o insana. Benim elçim sana gelip hakikati tebliğ etmedi mi? Sana doğruları anlatmadı mı? Ben sana mal, mülk verdim. Sana çok iyilikte bulundum. Sen kendin için önceden bir şey hazırladın mı? O kimse sağa bakacak, hiçbir şey göremeyecek. Sonra önüne bakacak, cehennem ateşini görecektir. Öyleyse yarım hurma ile dahi olsa kendisini cehennem ateşinden kurtarmaya gücü yeten hemen kurtarsın kendini. O yarım hurmayı dahi bulamayan insan bari kelime-i şehadete devam etsin. Bu şekilde yapılan tek bir güzel amele bile on katından yedi yüz katına kadar sevap verilir. Ve size Allah'a karşı gelmekten sakınmayı tavsiye ederim. Bir Müslümanın diğer bir Müslümana en hayırlı nasihatı, tavsiyesi, onu ahirete teşvik etmesi ve onu Allah'tan sakınmasını istemesidir. Evet. Ve sonra Resulullah Efendimiz bakın başka bir hutbesinde şöyle buyurdu. Allah size kitabını öğretti ve yolunu gösterdi ki doğru sözlü olanlarla yalancı olanlar bilinsin. Öyleyse Allah'ın size ihsanda bulunduğu gibi siz de ihsanda bulunun. Allah'ın düşmanlarına düşman olun, Allah'ın dostlarına dost olun ve onun yoluna da gereği gibi cihad edin, mücahede edin, cihad edin.
O sizi seçti ve size Müslümanlar adını verdi. Artık her şey apaçık bildirilmiş olmasına rağmen doğru yoldan sapıp helak olan helak olsun, dileyen de doğru yolu bulup hidayet bulsun. Kur'an-ı Kerim gelmesiyle Allah Celle Celaluhu'nun insanlara uyarması, hakikatları tebliğ etmesi mükemmel seviyeye ulaşmıştır. Artık helak olan sırtını döndüğü için helak olsun, yol bulan da bu kitapla yol bulsun. Evet. Ve sonra buyurdu ki Allah'ı çokça zikredin ve bugünden sonrası için çalışın. Kim Allah'a karşı kendini düzeltirse bütün işlerde Allah ona yeter. Bu böyledir. Çünkü Allah insanlara hakimdir. İnsanlarsa Allah'a hükmedemezler. İnsanların dilediği değil, Allah'ın dilediği olur. Allah bir şey diler, insanlar başka bir şey diler. İnsanlar istemese de Allah'ın dilediği olur. Allah'ın yaklaştırdığını uzaklaştıracak ve onun uzaklaştırdığını da yaklaştıra, yakınlaştıracak hiçbir güç yoktur. Allah'ın izni olmadan da hiçbir şey olmaz. Dikkat edin. Hayırın tümü cennettedir. Dikkat edin. Şerrin tümü de, de cehennemde, cehennemdedir. Şerrin tümü cehennemdedir. Dikkat edin ve bilin ki Allah sizi uyarıp sakındırıyor ve buyuruyor ki فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kim zerre miktarı hayır işlerse onu görür ve kim de zerre miktarı kötülük işlerse onu görür. Dünya tatlı ve çekicidir. Allah sizi ona sahip kılacaktır ve nasıl amel ettiğinize bakacaktır. Dünya hakkında ve kadınlar hakkında da takva sahibi ve uyanık olan Resulullah buyurdu. Ey insanlar! Allah sizin için din olarak İslam'ı seçti. O halde İslam şerefini cömertlik ve güzel ahlakla süsleyin. İslam'ınızı cömertlikle ve insanlara karşı ahlakınızı güzelleştirmekle süsleyin. Dikkat edin. Cömertlik cennete bir ağaçtır, dalları dünyadadır. Cömert kimse o dallardan birine tutunmuş demektir. Allah bu sayede onu cennete götürür. Dikkat edin. Cimrilik ise cehennemde bir ağaçtır. Onun dalları da dünyadadır. Cimri insan o dallardan birine tutunmuştur ki bu haliyle Allah onu cehenneme sokar. Allah yolunda cömertlik yapın, Allah yolunda cömertlik yapın Resulullah Efendimiz buyurdu.
Ve sonra sözlerine şöyle devam etti Efendimiz hutbesinde. En kötü sapıklık doğru yoldayken sapmadır. En kötü sapıklık insanların doğru yol üzerine olduktan sonra batıl yollara dalmasıdır. İslam üzerineyken İslam'ı bırakıp kendisine başka ideolojiler peşinde koşmasıdır. Peygamber olarak Muhammed Aleyhisselam'ı kendisine seçmişken onu bırakıp başka liderlerin peşinden koşmasıdır. Ahireti hedef etmişken bir süre sonra ahireti bırakıp dünyayı hedef haline getirmesidir. En kötü sapma budur Resulullah buyurdu. En kötü körlük de kişinin kalbinin kör olmasıdır. Kalbi kör olur kişinin. En kötü körlük kişinin kalbi kör olmasıdır. Kalbi kör olduğu zaman insanın artık hakla batılı ayırt edemez. Doğruyla yanlışı ayırt edemez. Kendi faydası olacak şeyleri idrak edemez. Onun kalbi öldüğü zaman artık cennetin sevgisi çıkar, cehennemin korkusu çıkar, Allah'ın korkusu çıkar. O kalbin ölmesi de en kötü körlüktür. Asıl gözlerin kör olması değil, kalbin kör olması en kötüdür muhteremler. Az ve faydalı olan, çok olup zararlı olandan daha hayırlıdır. En kötü mazeret de ölüm anında ileri sürülen mazerettir. En kötü mazeret de ölüm anında ileri sürülen mazerettir. Pişmanlıkların en kötüsü de kıyamet günü duyulan pişmanlıktır. Subhanallah. En kötü mazeret ölüm anındaki mazerettir. Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde Allah bunu anlatıyor. O ölüm anında birçok insan diyecek ki Rabbirci'uni lealli a'melu salihan. Rabbim ne olur beni terk etmiş olduğum dünyaya geri gönder. Umulur ki ben eksik amellerimi tamamlarım, salih ameller işlerim. Ve pişmanlıkların en kötüsü de Resulullah buyurdu ki kıyamet günü duyulan pişmanlıktır. Çünkü imtihan bitmiştir. Hakikat ortaya çıkmıştır. Teraziler kurulmuştur. Dünyaya geri gelme ihtimali kalmamıştır. Kıyamet kopmasıyla dünyanın bütün dengeleri bozulmuştur. En kötü pişmanlık da kıyamet günü duyulan pişmanlıktır. Ve Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde Allah o insanın keşkelerinden bahseder. Keşke. O insan mesela Kur'an'da şöyle diyor. O diyecek ki ya leyteni kaddemtu li hayati. Ah keşke ben dünya hayatım için keşke bir şeyler yapsaydım. Bir yerde diyecek ki keşke ben peygamberle beraber bir yol tutsaydım. Keşke ben başkalarını tercih etmeseydim peygamberin dostluğuna. Bir yerde diyecek ki ah keşke ben aklımı kullansaydım. Bunun gibi birçok ayette Allah o insanın pişmanlıklarından bahseder, keşkelerinden bahseder. Ama iş işten geçmiştir, imtihan bitmiştir, yepyeni bir alem başlamıştır. Ve sonra Resulullah Efendimiz şöyle devam etti.
Kim affederse Allah da onu affeder. Kim bağışlarsa Allah da onu bağışlar. Kim öfkesini yutarsa Allah onun mükafatını verir. Kim belalara da sabrederse, musibetlere, belalara sabrederse Allah ona karşılığını da tas tamam verir. Kim gösteriş yapar, riyakarlık yaparsa Allah onu rezil ve perişan eder. Kim sabrederse Allah onun ecrini, mükafatını kat kat verir. Kim Allah'a karşı asi olursa Allah ona gazap eder, Allah ona azap eder. Kim yaptığı iyiliğe seviniyorsa ve yaptığı kötülüğe de üzülüyorsa bu durum o kişinin Müslüman ve mümin olduğunun alametidir. Çünkü mümin bir insan hayırlı bir iş yaptığı zaman sevinir. Mesela namaz kıldığı zaman sevinir. Elhamdülillah der. Ben Rabbimin bir emrini yerine getirdim. Bir iyilik yaptığı zaman der ki elhamdülillah ben Rabbimin bir emrini yerine getirdim. İyilik yaptığı zaman sevinir. Bu kişinin Müslüman olduğunun alametidir. Yaptığı iyiliğe sevinmemek ve yaptıkları kötülüklere üzülmemek de hayırlı bir iş yaptığı zaman sevinmemesi, kötü bir iş yaptığı zaman da üzülmemesi, o da münafıkların alametlerindendir, münafıklıktır bu da. Çünkü münafık yaptığı hayırlı amellerden mükafat beklemez, sevinmez. Yaptığı günahlarından dolayı da bir pişmanlık duymaz, üzülmez.